Kafadan Konuşmalar üç. Bir durmak, iki yürümek, üç uçmak. Artık uçuşa geçmemiz vakti geldi sanırım. Tabii bu espri. Mizahi bir giriş. Kafadan konuşmalar nedir? Kendimle mi konuşmalar? İnsan kendisiyle konuşur mu? Deli mi insan? Hep mi insanlar deli? Ben bir deli miyim? Yok. Kendimle konuşmuyorum ben. Kafadan konuşuyorum. Ben bir insansam insanlığımla konuşurum. İnsanlığımla konuşmak, insanlıkla konuşmaya eşdeğer gelir. İnsanlıkla konuşurum. İnsanlıkla konuşmayı konuşmak için, konuşabilmek için ne yapmam gerekiyor? İnsanlığın günümüzden, geçmişten günümüze olan kadar kazanımlarını okumak. Okumakla olur. Evet, okumakla, insanlıkla konuşulur. Karşılıklı konuşulur. İnsan insanlıkla konuştuğu zamanlar, en yoğun sıcak zamanlar ne zamandı? Soğuk savaş döneminde. Yani savaş sonrası, savaşmama sonrasında Amerika ile Rusya'nın birbiriyle konuşması, uzay yarışında özellikle birbiriyle konuşması. Bunu şey yaparsak, solcu sağcı ayrım, ayrıma yaparsak solcu sağcı konuşması. Ama sonuç ne oldu? Kazanan ne oldu? Artı eksi savaşında her zaman kaybeden eksi olur. Yani soğuk savaşta adı üstünde savaş olduğu için kaybeden yine insanlık olur. Rusya kapitalizm, komünizm sistemi çöktü. İnsanlık ne kazandı, ne kaybetti? E, komünizmin çöküşünü kaybetti. Neyi kazandı? Kapitalizmin yükselişini mi kaybetti? Kazandı. Kapitalizm ne, komünizm ne? Bunu bir açarsak, kapitalizm sermaye, komünizm eğer sermaye varsa herkese eşit paylaşmalı, paylaşmalı. Bunu nasıl yapacaksın? Herkesin herkes sermaye herkesin yükümlülüğünde olmayacak. Sadece devletin yükümlülüğü olacak. Devlet bu paylaşmayı eşit paylaştıracak. Yani bu aslında komünizm kapitalizmi açıkladı. Karşıt bir durum yok ki aslında. Yani komünizm kapitalizmi açıklama bir durumu var. Hayata eşitleme bir durumu var.
Sonuçta doğada da öyle değil miydi? Sermaye doğanın da herkes, her canlı onu paylaşıyordu. İnsan çıktı, sermayeyi tekeli altına almaya başladı. Canlı varlıklar olmaya, o var, canlı varlıklar da dahil olmak üzere e, do, sermayeyi, doğanın sermayesini kendine bağlamaya çalıştı. İşte arazileri sınırlar, sınırlar koyarak, tel örgüler örerek, duvarlar örerek kendine ait olduğu varsaydı ve bu anlamda savaştı. Canlı varlıkları evcilleştirdi, çiftliğine dahil etti vesaire. Şimdi benim kafadan konuşmalarıma gelirsek, insanlığın kafadan konuşmalarına, insanlığın, insanların insanlık adına insanlığı birbirleriyle konuşmalarını burada özetlersek, burada sınırlarsak, benim kafadan kafadan konuşmamın sebebi de çevremdeki insanlarla ve ortamımdaki insanlarla iletişimimin kesintiye uğraması, iletişimi e, sürekliliğini sağlayamamam. Varoluş, e, insanlarla bir e, varoluş fonksiyonumu sürdürememem, sıfıra düşmem. Ve burada sıfıra düşmek derken ben mi sıfır oluyorum? Yoksa e, iletişimde bulunduğum insanlardan mı kaynaklanıyor bu sıfır olma özelliği? Biraz önce bahsettiğimiz gibi sağ sol, işte komünizm, sosyalizm. Okurluk, salt okur olursa insan, okuduklarıyla ya sağcı olacak ya solcu olacak. Çünkü e, okuduklarını benliğinde, düşüncesinde sürekli kendini meşgul edecek. Kendini yönetecek gerekirse, kendini yönlendirecek. Dolayısıyla sağcı olursan arkadaşlarınla konuşurken birisi de solcu olması lazım. Sen solcu olursan arkadaşlarınla biri solcu olması lazım. Eksi artı. Eksi artı da sürekli eksi olur. E sen iki kişi solcu artı, iki kişi solcu olsa, arkada, yani solcu arkadaşların olsan bile eğer eşitliği sağlayamazsanız, birbirinizi tatmin etme anlamında e, sıralı konuşup birbirinizi dinleyemezseniz, anlamazsanız, sonuçta solcu da olsanız biriniz solculuğu artıya yönelecek, birisi azlığa yönelecek, yine eksi artı olacak. Yine kopukluk olacak. İşte soldaki kopukluklar da, bölünmeler de buradan, sağdaki kopukluklar, bölünmeler de buradan.
Ama bunlar gerçek anlamda tartışmada. Yani karalamaya gidersen, kendini e, karalamaya gidersen kendini sorgulamazsın. Sürekli karaladığın için sen kazanmış sayarsın. İşte solcular ne yapıyoruz diye daha çok daha çok solcular genel anlamda insan ne yapıyorum diye kendini sorgulaya başlamıştır. Misal olarak kendimden örnek verirsem ben her insanlara, her insana, her canlıya, her şeye inanırım. Maddeye, taşa, her şeye inanırım. Ya bu taş kafama niye taş çarptı deyip de taşa kızmam. Taşı yerinden oynatan bir neden var, bir hareket var. Bu hareket neye var onu sorgularım. Bu harekete ben nasıl denk geldim? Kendimi sorgularım. Ne işim vardı burada da bu taş benim kafama geldi diye misal. O yüzden kafadan konuşmaların özü de insanın kendini konuşmasıdır. Burada bir ara birisi arıyor. Videoyu duraklatıyorum müsaadenizle.